Diyaliz hastalarına da sizi Türk Böbrek Vakfı'na götürmek istiyorum şimdi. Türk Böbrek Vakfı'nda dün konser vardı. 25 Hollandalı sanatçı dünyayı geziyorlarmış. Hastaneleri ziyaret ediyorlarmış, cezaevlerine gidiyorlarmış, moral olmaya çalışıyorlarmış. Durumları da yerinde anladığım kadarıyla. Yolları Türkiye'ye düştü. Böbrek Vakfı'na gittiler. Diyaliz hastalarına moral vermeye çalıştılar.
Nasıl, güzel mi müzik?
Çok güzel.
Eğlendin mi?
Biz ne kadar eğleniyoruz yavrum. <laughs> Sağ olun.
Valla müzik de güzel. Ortam güzel yani, moralimiz güzeldi ya.
İyi oldu mu bu?
Tabii arada sırada böyle bir moral olması lazım.
Müzik güzel, çok güzel.
Hoşunuza gitti mi?
Vallahi iyi olur mu? Bize bir moraldir bu.
En büyük moral, onlar için en büyük moral organ bağışlarının artması ve böbrek nakli. Onlar nakil bekliyor. Birçoğu da organ bağışının artması gerekiyor. Bazen kardeşin duymaz da eloğlu duyar derler ya, Hollanda'dan gelmişler bizim böbrek hastalarına moral vermeye çalışıyorlar. Kardeşlerimiz.